Bunu kaçıramazdık. Enerji rezervlerini bize bildiren bir işaret. Ha? Bu Met canavarı eve dönüşmez anahtarımızın onda olduğunu inanıyoruz. Bir şey buldum. Hav hav. Bu benim sesim değil ki. Aa! Yunus sesi. Al. Öksürme sesi. Allah. <laughs> Sahi mi Matt? Evet, gezegendeki sadece en lüzumsuz varlıkları kendine bir ait bir anıt yatar. Hey, onu ben yaptım. Güzel görünüyorum. Çimlerle gerçekten iyi iş çıkardım. Çalışıyor, devam ettirin onu. Hey Matt, senden nefret edemiyorum. Yaşasın. Hayır demek istedim. Popüler. Evet, çok yakınız. Sadece azıcık daha. Hey Matt. Sisi. Kutlama yey. Gemimize güç verdin. Sonunda evimize dönebileceğiz. Yani ben bir kahramanım. Evet tabii ki. Komutanım. Günümü kurtardım. Evet yaptım. Komutanım. Bebe ben inanılmazım. Oh adamım. Adamım tamam. Ne var? Sürücü daha fazla lüzumsuzluğu kaldıramıyor. Patlayacak. Çabuk onu aşağılayın. <laughs> Yapamayız. Motorları havalandırın lan. Tam çocuk gibi. Emredersiniz. Çığlık. Oha! Ve sana senden nefret ettiğimi söyleyecektim. Yalan söyledim. Oh. Oh. <laughs> Gelin hadi size turun son parçasını gösterelim. Çöp imha alanı burası istenmeyen atıklarımızı uzayın soğuk derinliklerine attığımız yerdir. Uuu. Uuu. Ve buna siz de dahilsiniz ne? Figürler. Ama ben bir kahramanım. Gemimize güç verdim. Gücüm de benim güzeller. Evet hepimiz minnettarız. Bunu yapamazsın. Gemiyi kendi evinize geri uçuracağınız eğer oh. Bizi buradan çıkarın. Oh tam da onu. Bizi eve götüremeyiz. Evet götürebilecek. Hoşça kal. Hoşça kal. Vay be, lüzumsuzluğun ve aptallığın bu kadar alakalı olduğunu bilmiyordum. Ha biliyorum. Eğlence sürüşü. Evet. Hı? <laughs> Ayı patlattım.
Hayır. Daha sıkça kaçırılır. Sana katlanıyorum ben de. Muhtemelen eve gitmeliyiz. O. Siz de düşecek gibi hissediyor musunuz? Millet, bir problemimiz var. Çakılacak mıyız? Çakılmayı patlamamalara alerjim var. Bir şeyler yapın. <laughs> Bunu kullan. O da ne? Bilmiyorum. Hallet şunu. Tom ne yapıyor? Ah. Tom motoru çalıştırın Tom. O öldü. Lanet gitsin. Ne yapacağız Ed? Bilmiyorum. Ya yüzüm olmaz. Evet. Çak. Oo. Hey. Tamam, geri alıyorum. Benim için daha fazla kaçırmamalı. Biliyor musun? Bugün çok sessizsin. Çok sarhoşum. Hey Matt. Evet. Haklıydın. Sahi mi? Evet. Evet. Alerjim.